Merhaba boğalar ve yükselen boğalar. Mart ayı her telden her dilden adlı <laughs> çalışmamıza hoş geldiniz. <laughs> Aylık yorumlarınızı şimdi size burcunuzda neler oluyor, neler bitiyor, gökyüzü size neler hazırlıyor, bunların hepsini anlatacağız. Ama ilk önce muhakkak Mart ayında neler oluyor, neler bitiyor adlı ilk videoya muhakkak gidin. Orada tam tarihlerde, aktivitelerde kafanız karışmasın. Boğasınız, seversiniz öyle şeyleri not almayı. Bir bakın bakalım neler oluyor, neler bitiyor. İş, aşk ve para konusunda Mart ayında boğaları ve yükselen boğaları neler bekliyor? Tabii ki ben anlatmayacağım. Astrolog Fatih Taşdelen size şimdi anlatacak. Hocam gönder gelsin. Buyurun hocam.
4 Mart ile gelirler ve öz kaynaklarla ilgili bir hareket başlayacak. Orada Kuzey Ay düğümü İkizler de hareket halinde ve 45 gün boyunca yeni gelir üretme, yeni strateji belirleme ile ilgili hareketler var. Tabii burada yükselen boğalar ve boğa burçları biraz dikkat etmeliler. Burada daha çok sözel bir mücadele var. Burada haberleşme trafikleri yoğun olacak ve Mars olduğu yerde kaza ve sıkıntı ve stres de yaratacağı için öz değerimize çok yüklenmemek lazım. Kaynakları üretirken de biraz sabırlı hareket etmek iyi olacaktır. Değişken bir burçta Mars değişken hareket edecek ve aynen diğer koçlar için söylediğimiz gibi burada da haberleşmelerde elimize, bilimize, belimize, dilimize sahip olmalıyız. Onun dışında 13 Mart'ta gelecek beklentiler, içinde bulunduğumuz topluluklarla ilgili bir hareket olacak. Yeni spiritüel topluluklara katılma isteğimiz artabilir. Yoga topluluklarına çekilme enerjimiz çok aktif olur. Orada hem mistizm içinde olmayı isteyeceğiz, hem sufizme çekilebiliriz, hem şiir, hem meditasyon bizim çok ilgimizi çekebilir ve bize çok iyi gelebilir. Mart ayı genel anlamda su elementinin yoğun olduğu bir ay ve içinde bulunduğumuz gruplar, yeni tanışmak istediğimiz insanlarla ilgili ciddi bir hareket yaratacak. Ama unutmayalım, balık değişken bir burç ve burada hatırlamamız gereken öncü bir enerjimizin olmadığı.
Aynı zamanda 21 Mart'ta Ekinoks gerçekleşecek ve onların iç dünyasında bir uyanış gerçekleşecek bilinç altında ve şimdi tam zamanı, tam harekete geçmek diye bir büyük enerji oluşacak. Dünya uyanacak, boğa burçları ve yükselen boğaların da iç dünyaları uyanacak. 28 Mart'ta ise boğa ve yükselen boğaların iş hayatlarında bir kapanış evresi var. Bu spirit enerjiyle başlayan 13 Mart'taki yeni ay iyi kullandılarsa hasatları da iş alanında iyi gerçekleşecek demek. Burada işimizi bırakmıyoruz. İşimizi, işverenlerimizi değerlendiriyoruz. İş koşullarımızı değerlendiriyoruz. Bilmemiz gereken en önemli şey bu. Mart ayı boğalar ve yükselen boğalar için böyle şekillenecek. Nisan, evet,
Toparlayayım o zaman. Şöyle yani aslında boğalar genelde içgüdülerine eğer güvenirlerse yeni ayda beraber içgüdülerine güvenirler ve iç dinamiklerini sabitlemek değil, biraz daha sakinleştirirlerse ay sonuna kadar içgüdülerinin doğru çıkıp kendilerini kontrol altında tuttuklarını ve bunların gelecekte kendilerine iyi bir yatırım olduklarını algılayacaklar.
doğru.
Güzel. O zaman Mart ayı boğalar ve yükselen boğalar için gerçekten gene diline hakim ol ayı olarak. Çünkü sizler yeni ay olduğu için bu dil mevzusu maalesef her burcu aşağı yukarı galiba ulaşacak. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla, huzurla, sevgiyle kalın. Boğalar ve yükselen boğalar. Unutmayın ilk videoya gidin ve Mart ayında neler olacak, neler bitecek muhakkak iyicene ayrıntıyla öğrenin. Tekrar Nisan ayında görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Evet, bu ay su elementinde bir ay. Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. O otomatik olarak Başak burcunu da dualite olarak etkileyen bir enerji ve boğa ve yükselen boğaların aşk hayatlarına da sirayet edecek bir etki de yaratacak. İkizlerde hareket eden Mars ise tabii bu yeni ayla biraz sert enerji yaratabilir. Ve dilimize hakim olalım. Mart ayını akışta geçirelim. Keyifli, neşeli, sağlıklı yükselen boğa ve boğa burçlarına mutlu, keyifli bir ay dileriz.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Nisan ayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.